Şimdi counter up down bloklarıyla ilgili örnek yapalım. Bu yine P L C'lerde standart en çok kullanılan, timer'dan sonra en çok yine kullanılan bloklardan birisi, I E C bloklarından birisi. Yine P L C Open standartında. Neler var blokta? Ee, up, down, reset, load preset value e, gibi kısımlar var. Yani buradaki herhangi bir preset value'muz varsa onu counter'a yüklemek için kullanıyoruz. Ondan aşağı doğru sayıyoruz mesela. Burada dikkat ederseniz yükselen kenar yok. Neden? Çünkü bloğun kendi içerisinde bunu ayarlıyor. Yani biz burayı sürekli de versek bir kere sayıyor. Örneğin şurada ben şunu bir art bir yaparsam up'ı, bakın burada değeri bir oldu counter'ın. Şuradan da yukarıdan da görebilirsiniz. Bunu tekrar sıfıra çekip bir daha verdiğimde iki oldu. Sürekli gelse bile bir kez artıyor. Increment gibi değil. Bunun içerisinde yükselen düşen kenar kullanılmış. Ona göre sayıyor. Nasıl çalışıyor counter? Bir set değerimiz var. Preset value burada beş var. Bu değere ulaştığı zaman, counter beş olduğunda şurada counter up çıkışını bir yapacak. Bakın burası bir oldu. Counter up'ımız down geldi. Bunu aşağı indirdiğim zaman, beşten aşağı indiği zaman, daha da yukarı gidersek yine devam ediyor bir olmaya. altı, yedi deyken kap, yani o eşik değeri geçince bir oluyor. Aşağı inersek bakarız beş, dört böyle gidelim. Bakın beşten aşağı inince durdu zaten. Daha da aşağı inersek bir, sıfır olduğu anda bakın bu sefer down. Q down biti geldi. Counter down, down oldu. Bu şekilde çalışan bir şey counter. Bunun benzerini şöyle yapıyoruz yanında. Ya aynısını nasıl kullanabiliriz S C L'de? Hani ihtiyaç olursa kullanmak gerekirse. Yine burada instruction'lardan da çağırabileceğimiz gibi sağ taraftan e, şuradan da kolayca şey yapabiliriz. E, burada değişken olarak bakın C T U D diye eklersek counter'ımızı isim veriyoruz sadece. Bir tane de altına ekleyelim. Mesela C N T iki dedim. Counter is, e, isim olarak C T U D yazarsanız, caps lock'u açayım. Counter up down dediğiniz zaman o kendi otomatik ekliyor zaten. Bu şekilde bir değişken olarak ekleyebiliyorsunuz. Bunu ekledikten sonra zaten buraya gelip çağırmak istediğimizde ismini yazıyoruz. Burada oluşturduğumuz e, ismimiz neydi? C N T diye. Pardon. C N T diye oluşturmuştuk. İki tane var. bir, iki. biri çağıralım. Burada Ctrl Shift Space dediğimizde bakın aynı sol taraftaki giriş çıkışları görüyorsunuz. Bunları dolduruyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, ilk şeye girişimize ne vereceğiz? Şurada isimlerden kopya çekelim. Bakarsak count up, count down. Bu şekilde isimlerimiz var. Up var. Down var. Ben buraları doldurayım.
Bunları doldurduktan sonra şu şekilde OK derseniz burada görüyorsunuz counter ekledik. Şurada sadece sarı bir işaret geliyor. Bu şu demek. Sen bir output'u okumaya çalışıyorsun gibi bir şey. Ee, e, veya bir integer'ı işte double word'u double integer'ı atarken veya unsigned integer'ı integer atarken bu tarz uyarılar verir. Çok problem değil. Ee, veya bazen bir output'u gidip programda yine burada örneğin mesela ne var output'umuz? Q up'tan var. Ben buraya Q up'tan'ı gelip burada okumaya çalışsam bu tarz uyarılar verebilir ama bunlar hata değil. Bu şekilde uyarı gelebilir. Böyle ekliyorsunuz. Bunu program içerisinde ister buraları bağlayarak kullanın bu şekilde her bir değişkeni. İsterseniz boşta bırakabilirsiniz. Mesela buradan done geldiğinde ben bunu program içerisinde de bir şey bağlamadan da şöyle kullanabilirim. İsmini yazarım. C N T bir nokta Q'd'ydi bu. C N T bir yazamadım. C N T bir yazdım. Nokta. Bakın direkt nokta deyince bütün şeyler çıkıyor. Q down aldım. Bu şekilde de kullanabilirim. Bunu da şeye assign edebilirim. Output'um neydi benim? Q up down diye bir output'um vardı. Buna atayabilirim mesela. İki nokta üstü eşittir deyip bunu buraya atabilirim. Böyle yaparsam böyle de olur. Bu şekilde de program içinde mesela diyelim ki bu, bu biti kullanmak istiyorsunuz. Bunu bir if döngüsünde bir yerde kullanacaksınız. Alıp bu şekilde yazabilirsiniz. Veya doğrudan bir bloğun giriş çıkışlarını da bu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Ne yapmıştık buraya? Q up down demiştik. Q down'dan gibi. Daha sonra bunu şey içerisinde çağırıyoruz. Program içerisinde. Şu şekilde. Aynen yukarıda olduğu gibi. Giriş çıkışlarını bağlıyoruz. Çıkışları boş bırakabiliriz. Sadece görüntülemek istiyoruz zaten şu anda. Bunu bir yükleyelim. Bu true'da kalmış. Eksi bire gitmiş dolayısıyla. Şuradan reset verebiliriz. Reset'i verdiğimizde sıfırlıyor. Daha sonra arttırdım mesela. bir verdim. Şuradan direkt klavyeden vereyim. iki, üç, dört, beş dediğim anda bakın up'tan true oldu. Aşağı doğru da verebilirim. Aynı şekilde sıfır olduğu anda bakın burası sıfıra çekti. Bunun gibi yapılabilir. Şimdi bir tane de timer'la ilgili örnek yapalım. Şimdi timer en çok kullandığımız yine T O N timer. Ee, bizim çekmede gecikmeye dediğimiz turn on timer. Burada çok basit bir timer mekanizması var. Girişi var ve süre var. Preset time. Ee, örneğin burada bir start girişimiz var.
Belli bir süre sonrasında motor çalışacak. Gecikmeli çalıştırma. Start'ı bir yaptığım zaman süre saymaya başlıyor. Buraya girdiğim süre sonunda beş saniye sonra timer çekiyor. Bu çok basit, temel bir şey yani. Ee, timer'ın özelliği şu. Girişini kestiğiniz anda F, e, sinyali kestiğinizde resetleniyor. Hem çıkışını sıfırlıyor hem de süreyi resetliyor. Tekrar baştan başlıyor. Yani bir reset input'u yok bu timer'larda. Örneğin ortada bir yerde üçüncü saniyede tekrar kestiğim anda sıfıra düştü bakın. Tekrar verdiğimde sıfırdan başlıyor beş saniye. Bu bilgi hani aklınızda olsun. Zaten biliyorsunuz hani timer çok basit bir şey. Ee, sadece e, S C L tarafını göstermek için anlatıyorum. Ya bunlar aslında çok sizlerin hepinizin çok iyi bildiği şeyler biliyorum. Ee, ama S C L tarafında nasıl yapılıyor bir onlara bakalım. Şimdi timer eklerken de yine her zaman olduğu gibi şurada sağ tarafta instruction'lardan gelip şuradan timer operation altına bakın, timer tipleri var. Buradan T O N timer'ı alıp şöyle atabiliriz. Daha sonra yine multi instance dediğimizde içeriye bunu oluşturacaktır. Veya yine diğer bir yöntem, şunu da yapabiliriz. Örneğin e, statik kısmına geldim. Yine şöyle yapalım. Statik tarafa geldim. Buraya dedim ki timer bir. Bunun tipine T O N derseniz T O N time olarak kendisi ekler. Geldim. Timer'ı çağırırken ne yapıyordum? İsmini yazıyorum. Timer bir yazdım. Ctrl Shift Space'e bastım. Bakın burada içeriğini doldurabileceğim şeyler var. Böyle doldurabileceğiniz gibi sadece kullanmak istediğinizi de doldurabilirsiniz. Ben sadece input'unu buradan vereceğim ve time'ı vereceğiz. Ee, preset time'ı. Input'unda ne olsun? Start butonumuz olsun. Daha sonra time olarak ister değişken olarak e, bir şey verebiliriz, ister sabit gibi. Mesela beş saniye sabit kelime ya T diyez beş S de yazabilirsiniz. Direkt beş S de yazabilirsiniz. Çok önemli değil. Bunu yaptıktan sonra şuraya gelip bir enter derseniz buraya kadar girdiklerinizi alır. Bundan sonrası gider. Şöyle diye, pardon. Şöyle yaptığınızda e, timer'ı ekledim. Şimdi bu timer çalışacak start geldiğinde ama ben bir de bunun çıkışını kullanmam lazım. Ne yapıyorum? If dedim. Timer bir nokta, bakın burada erişebiliyorum değişkenlerine. Q dedim. Çıkışı geliyorsa then yazdım. Ne diyeceğim? Motor out iki nokta üst üste true, else, yani bu şart sağlanmıyorsa eğer o zaman motor out'u ne yapıyorum? iki nokta üst üste eşittir false diyorum. Bu şekilde end if diyerek bitiriyorum. Bu basitçe veya daha önceki örneklerde gösterdiğim gibi şunu da yapabilirsiniz. Direkt sadece bu motor timer'a bağlı çalışacaksa şunu da yapabilirsiniz. Motor out iki nokta eşittir timer bir nokta Q.
Bunu yaptığınızda yine bu da aynı yukarıdakinin aynısıdır. Ya burada ne yapıyor? Timer'ın birin değeri neyse Q'sunun değeri buraya atıyor. Burası bir ise bura bir oluyor. Burası sıfır ise sıfır oluyor. Bu tarafta ise timer if if komutu kullanıyoruz. If timer bir nokta Q'ya bakıyor, bu işlemin sonucu bir ise, true ise şurayı koşturuyor ve bitiriyor. Buraya girmiyor. Eğer burası false ise else'i koşturuyor bu defa. Buraya bakıyor. Burayı false yapıyor. İkisi de aynı. İkisini de kullanabiliriz. Şunu yoruma alayım. Öldürsün. Bu tarafı kullanalım. Şimdi bunu bir yükleyelim. Burada tabii şunu hatalı yazdık. Burası Q motor olacak. Bizim bloğun içindeki çıkışı kullanacağız. Yanlışlıkla global değişkeni kullanmayalım. Ee, burada da şöyle kısa bir ufak bir hatırlatma yapayım. Ee, daha önce de bahsetmiştim. Kesinlikle bir de fonksiyon bloğun içerisinde marker veya doğrudan input output kullanmayın. Örnek e, şimdi main F B diye bu şu an kullandığımız bir F B var. Burada bir fonksiyon bloğun içinde yazıyorum ben bunu. Şimdi bu F B'nin içeriden ben gidip herhangi bir şekilde input sıfır nokta sıfır gibi veya işte e, start yazdığımda şurada hep ben üsttekini kullanıyorum. Bu bloğun girişindeki start bu. Ama global olan bakın M üç nokta sıfır diye bir startımız var. Bunu kullanırsam bu çok büyük hata olur. Bunu kesinlikle bu şekilde kullanmayalım. Neden? Şimdi siz bu bloğu birden fazla çağırabilirsiniz. Bu bloğu bir kere yazdınız. yüz kere çağırabilirsiniz. Başka yüz tane motorunuz var. Her motor için ayrı ayrı çağırabilirsiniz. Tek bir sefer yazdığınız bloğu. Giriş çıkışlarını farklı bağlayıp farklı motorlar için kullanacaksınız. Ama içeride aynı biti kullanırsanız blokların saçmalayacaktır yani. Burada birinci motoru çalıştırıp start'a bastığında yüzlü birden çalışabilir. Yani çünkü aynı değişkene yazıyor, okuyor olacaktır. O yüzden mümkün mertebe derli toplu bir şekilde her bir fonksiyon bloğun bütün değişkenleri kendi içinde, encapsulation dedikleri bu object oriented mantıkta kendi içerisinde olmasına özen gösterin. Dışarıdan bir e, doğrudan bir değişken giriş çıkış bir global data bloktan veya bir marker'dan, e, mword'den, memory bitinden almayın. Mutlaka bloğun içerisinde tanımlayın her şeyi. E, burada da Q motor bizim motorumuzun çıkışı doğrudan şey değil. Bu şekilde bir yükleyelim. Şimdi ben F B'yi çağırdım burada, main F B. Start'ı bağladık. Çıkışımız var sadece. Start'ı veriyorum. Burada sayıyor. Belli bir süre olduktan sonra beş saniyede olunca output'umuz bir oluyor. Bakın motor kestiğim anda gidiyor. Aynı mantıkla kullanmış olduk. Hatta şuraya online olabiliyor muyuz? Buradan da bakalım. Start'ı verdim bir saniye. Şurayı sizin daha iyi görmeniz için biraz büyütelim. Buradan görebiliriz.
Burayı bir yapıyorum. Burada saymaya başlıyor. Start true oldu. Burada if'in durumuna bakıyoruz. Bak, if'in burada true olduğunu görebiliyoruz. Birinci koşulun. Şurası false. Bunu ben start'ı kestiğim anda bu defa else kısmına geliyor ve burası geçerli oluyor. Bu şekilde. Şimdi timerlarla ilgili bir, bir şey daha söyleyeyim. Bu sadece timer değil, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Aslında sadece S C L'de de değil. Program yazarken kullanabileceğiniz bir yöntem. Örneğin ben hep yükselen kenar kullanıyorum örneklerde. Tek tek tanımlamak yerine, yani şunu yapmak yerine işte P G alt tire bir dediniz. Bool. Daha sonra geldiniz bundan çoğalttınız çoğalttınız beş tane, on tane, yüz tane. Böyle kullanmak yerine array kullanmanız daha kolay olacaktır. Yani array kullanmak daha kolaylaştırıyor işi. O yüzden şöyle yapıp buraya array deyip işte birden kaça kadar atıyorum, size yüz, yüz yirmi sekiz tane lazım. yüz yirmi yedi diyelim, tam sayı olsun, veya on beş tane lazım. sıfırdan on beşe on altı tane. Bool of e, array sıfır nokta on beş of bool şeklinde yaptığınızda bunun içinde on altı tane yükselen kenar kullanabilirsiniz. Bunları ayrı ayrı çağırırsınız. Aynı şekilde bunu timer'da da yapabilirsiniz. Bu timer'ı geldiniz, timer bir değil de ben şöyle yapıyorum genelde. Eğer spesifik bir timer değilse, yani programda özellikle bir şeye ait bir timer değilse, örneğin işte ısıtma zamanı, soğutma zamanı, fan çalışma süresi gibi timer'ın bir adı yoksa, örneğin nedir? Ee, bloklar arasında bazen sequential blok şeyler program yazıyoruz, stepler yazıyoruz. Stepler arasında gecikme kullanıyoruz hep. bir saniye, iki saniye, yarım saniye falan. Bu gibi yerlerde sürekli timer kullanıyorsanız, e, ismi cismi çok önemli değil, sadece numarası olsun diyorsanız burada da yine şunu tavsiye ederim. Şöyle bir timers diye isim verin. Sonra buraya gelip yine şunu keseyim. Array diyelim. Atıyorum size yüz tane lazım. Sıfırdan doksan dokuza of buraya ton time derseniz bu şekilde bakın yüz tane timer'ı tek seferde ekledim. Ve bunların içerisinden bu şekilde çağıra çağıra sürekli kullanabilirsiniz. Mesela şurayı timers nokta pardon timers array şeklinde şöyle yazacaksınız. Bunun da sıfır diyeceksin mesela. Artık burada kullanacağım zaman burayı sıfırıncı bir, iki, üç arttırarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok daha pratik oluyor. Yani sürekli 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 gelip buraya timer tanımlamanıza gerek yok. Burada bir kere yapın. Ee, birden fazla sadece numarasına dikkat edin doğru şeyi kullanmanıza. Ee, çok fazla kullanıyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu benzer şekilde counter'lar için, başka şeyler için de yapabilirsiniz. Bunun güzel tarafı böyle yaptığınızda basit bir loop'la tek seferde bütün timer'ları sıfırlayabilir. Bütün timer'lara e, eğer diyelim ki bütün timer'ların hepsi default'ta beş saniye atmak istiyorsunuz. Bir basit bir loop yazarak, for next yazarak e, hepsinin içerisine başlangıç değeri atabilir. Veya hepsini tek seferde resetleyebilir gibi işlemleri de böyle döngüsel olarak yapabilirsiniz. Bir tane de şimdi T O F timer ile ilgili örnek yapalım. T O F time'da neydi? Düşmede gecikmeli. Ee, yani turn off delay. Önce bir sinyal geliyor. Sinyal gelir gelmez hemen çıkışı e, bir yapıyor. Sinyal kesildikten belli bir süre sonra çıkışını kesiyor. Burada yine mantık olarak yani timer diyelim. Buraya bu sefer T O F time diyeceksiniz. Bu şekilde. Aynı tonla mantık olarak aynı zaten, çok bir fark yok. Daha sonra buraya geldik, timer. Ctrl Shift Space. Pardon, şu küçük harfle yazacağız. Timer dedik. Ctrl Shift Space. Buraya input'umuza yine start. Output'um e, burası yine ne olsun? üç saniye yapalım. T D S üç S yaptık. Buraları kullanmayacağım. O yüzden şöyle enter diyorum. Buraya aldım. Daha sonra output'um var. Ne bir? Q motor. iki noktası eşittir. Bu defa şöyle yazalım. Az önce göstermiştim. Timer nokta küçük harfle. Böyle isimler verirken tabii e, standart isimler kullanmayalım. Karışıyor. Timer bir diyelim buna ki karışmasın çok. Ee, işte set, reset, timer, counter, bunlar keywordler olabilir. P L C'nin e, içerisinde sistem değişkenleriyle karışabilir. O yüzden böyle isimler değil, daha ayırıcı, daha özel isimler, daha genel değil, özel isimler verelim. Timer bir nokta Q dedim. Bu şekilde yapalım. Şimdi bunu bir yükleyelim. Sonra çağıralım bunu. Bizim bloğumuz neydi? Main P B. Main P B'mizi çağıralım. Data bloğumuz vardı zaten. Eklemeye gerek yok. Start. Buraya da motor out yaptık. Bunu yükleyelim. Şimdi start'ı veriyorum. Verir vermez bakın true oluyor direkt. Yani aynı anda bir oluyor. Kesiyorum. Kestikten sonra girdiğim süre kadar bekliyor. Sonra düşüyor. Start'ı verdim. Anında çekiyor. Bıraktım. Bir süre sonra düşüyor. Bunu bazen işte valflerde, motorlarda ihtiyaç duyuyoruz böyle şeylere. E, motorun sinyali kesildikten sonra bir süre daha çalışsın, bir süre daha devam etsin gibi şeylerde kullanıyoruz. Bir de TONR var. Hiç kullandınız mı bilmiyorum. Ee, onu da aslında göstermek isterim. Ee, bu da belki bilenler kullanmıştır. Ee, hafızalı bir timer. Yani ne demek o? Hani hatırlarsınız T O N timer'da ve T O F'ta enerjisini kesince, yani timer'ın girişini kestiğimiz anda direkt sıfırlıyordu. Ee, tekrar önce sıfırdan başlıyordu. Bu TONR e, üç yüzlerde de vardı bu. Şey yapıyor. Hafızada kalıyor. Yani enerji şeyini, girişini kesseniz bile verdiğinizde tekrardan devam ediyor. Örneğin ladder'da bir tane yapalım.
Ten TONR ekledim. Yine startımız var, motorumuz var. on saniyelik bir timer. Bakın burada reset girişi de var. Çünkü kendi otomatik resetlenmiyor. Örneğin startı verdiğimde saymaya başlıyor. Şu an bir saniye, iki saniye, üç, dört oldu. Şimdi startı kestim. Bakın beş saniye dokuz yüz elli beş milisaniyedeymiş. Kestim, böyle kaldı. Daha sonra devam ettirdiğimde, tekrar verdiğimde kaldığı yerden devam ediyor. Bakın altı, yedi, tekrar kestim. sekizde durdu. Tekrar verdim. dokuz, on çıkış verdi. Startı kesiyorum. Çıkış hala bir oluyor bakın. Çünkü bir kez erişti oraya. onda kaldı zaten erişince. Resetleyene kadar birde oluyor. Reseti verdiğim zamansa resetleniyor. Burası sıfıra düşüyor. Tekrar başlıyor. TONR'de böyle. E, bunu da şimdi S C'de göstermeme gerek yok zaten. Hani, e, mantık olarak yine tonla tofla aynı kullanım şekli. E, şimdi timer counter kısmı bu şekildeydi.